Bir gün yanında veziri olduğu halde şöyle bir ahaliyi teftiş edelim diye tebdili kıyafet çıkmışlar. Hava soğuk, ayaz. Camilere bakmışlar, medreselere girmişler, çarşıyı dolaşmışlar. Yolları bir dere kenarına düşmüş. O soğuk havada ihtiyar bir debbağ eline almış derileri, vuruyor taşlara, vuruyor taşlara. Şimdi padişahın dikkatini çekmiş. Vezire demiş ki gel hele. Debbağ ihtiyara doğru yaklaşmışlar. Onlar yaklaşa dursun, biz bir pencere açalım. Salih Baba diyor ki, kakıyıp döverse artır hubbunu. Sevdiği deriyi çok çiğner debbağ. Yani ey aşık, ey aşıklık iddiasında bulunan kişi, maşuk sana cefa ediyorsa, maşuk sana zahiren eziyet gibi görünen şeyler yapıyorsa sen ona sevgini artır. Sevgin ziyadeleşsin. Çünkü debbağlar, deri ustaları bir derinin bakarlar ki bu kaliteli, bundan iyi malzeme çıkar. Onu çok döverler, kıvam tutsun diye. Çeliğe çifte su vermek gibi. Arz edebiliyor muyum? Hazreti Pir bu bahiste pek güzel bir misal verir. Eskiler bilecekler. Öyle elektrikli robotlar vızır vızır içeride halı temizlemiyordu bir zamanlar. Alıyordun halıyı, bir ip, ipe asıyordun, elinde bir sopa, vur Allah vur, vur Allah vur. Tozlarını silkelemek için. Hazreti Pir diyor ki, elinde sopayla halıya vuranın derdi halıyı dövmek değil, tozunu silkelemektir diyor. Sen de bir halı gibisin. Maşuk almış eline bir sopayı, sana çaldıkça çalıyor, çaldıkça çalıyor. Zannetme ki derdi seni dövmektir. Seni fazlalıklarından arındırmaktır. En büyük fazlalığın da sensin. Sen senden kurtulmadıkça o dayağı yemeye devam edersin. Bu uzattık. Padişahla veziri gelsin ihtiyarın yanına. Yaklaşmışlar debbağa. Padişah bakmış. Selamun aleyküm ey piri fani demiş. İhtiyar şöyle bir işini bırakıp dönüp baksa ki ayağa kalkmış hürmetle. Ve aleyküm selam ey serdar-ı cihan. Vezir şaşırmış. Lan bu ihtiyar tebdili kıyafet padişah nasıl tanıdı? Padişah göz ucuyla vezire bakmış. İhtiyara sormuş. Altılarda ne yaptın? Hünkârım, altıyı altıya katmayınca otuz ikiye yetmiyor. Vezir iyice şaşırmış. Bunlar ne konuşuyorlar? Geceleri kalkmadın mı? Hünkârım kalktık ama ellere yaradı. Sana bir kaz göndersem yolar mısın? Hem de hiç ciyaklatmadan hünkârım. Neyse, vedalaşıp ayrılmışlar. Giderken padişah vezirine dönmüş. Vezir efendi demiş, en yakınım olmak itibariyle benim neyi dediğimi, niye dediğimi, söylediğim sözden muradımın ne olduğunu en ziyade bilmesi gereken sensin değil mi? Beli hünkârım demiş vezir sevinerek. Peki Biz o ihtiyarla ne konuştuk? Hünkârım ben ne? İşte burada da pencere açalım. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki radıyallahu anh. Bir gün Hücre-i Saadet'e girdim. Resul-i Ekrem Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le bir şeyler konuşuyorlardı. Usulca bir köşeye oturdum. Uzun müddet konuştular ve ben dinledim. Fakat konuştuklarından hiçbir şey anlamadım. Sanki Arapça bilmeyen biri gibiydim yanlarında. Ne konuştuklarını bilmiyordum. Bakın bunu diyen Ömer Faruk radıyallahu anh. O anlamıyor. Hurufu mukattaa. Sevenle sevilen arasında vardır bunlar. Kapattık pencereyi, döndük mevzuya. Padişah vezirine demiş ki, bak vezir efendi, bu gece yarısına kadar benim o ihtiyarla ne konuştuğumu öğrendin, öğrendin. Öğrenmedin yakarım çıranı. Veziri almış bir telaş. Baş üstüne hünkârım demiş. Şimdi bu işi halletmenin tek bir yolu var. Döneceksin, ihtiyarı bulacaksın, aman diyeceğim baba, düştüm ocağına. Siz hünkârla ne konuştunuz? Padişahı saraya teslim ettikten sonra vezir yanına adamlarını almış, koşa koşa dere kenarına. Akşam hava kararmak üzere ihtiyar deri dövmeye devam ediyor. Oh demiş, elhamdülillah yetiştik. Yaklaşmış. Selamun aleyküm erenler demiş. İhtiyar aleyküm selam erenlere gönül verenler demiş. Yahu baba düştüm ocağına demiş. Biz geldik padişahla, ben veziriyim, o hünkâr. Ama tebdili kıyafetiz. Şimdi onun padişah olduğunu benden başka bilen yok. Ama sen döndün ey serdarı cihan diye aldın selamı. Nasıl tanıdın sen hünkârı? Vezirim demiş. Ben dericiyim. Bu ülkede o deriyi ya padişah giyer ya veziri giyer. Baktım ki sen ona hürmet ediyorsun. Ha padişah budur dedim. Onun için ey serdarı cihan diye aldım selam. Vezir birinci meseleyi çözdük diye mutlu bir şekilde. Peki demiş bir bir şey vardı. Altı, altılarda ne yaptın mı bir bir şey dedin. Ha demiş ya sen haklısın ama hava soğuk malum, çoluk çocuk aç, evde bekle ben artık gideyim. Dur baba dur dur demiş. Hemen bir kese altın çıkarmış. Buyur babacığım. Hünkâr sordu demiş. Ya altı ay yazın ne yaptın? Çalışmadın mı da altı ay kışta çalışmak zorunda kalıyorsun? Ben de dedim ki altıyı altıya katmayınca otuz iki dişe yetmiyor, geçinemiyoruz. Vezir ikinciyi de öğrendim demiş sevinç içinde. Peki demiş geceleri kalkmadın mı? Ama efendim demiş yani bağışlayın da ben çok geç kaldım. Dur dur demiş, bir kese altın daha almış ihtiyar. Sordu demiş ya bu yaşa gelmişsin. Kışın ortası hala çalışıyorsun. Çoluk çocuk yok mu? Geceleri kalkmadın mı? Çoluğun çocuğun olmadı mı? Ben de dedim ki kalktık ama ellere yaradı. Kalktık hünkârım da kız oldu hepsi. Alan gitti, alan gitti. Ha demiş, bir şey daha anladık. Peki demiş o bir kaz meselesi var. <laughs> Kaz meselesi vardı. O neydi?
İhtiyar gülmüş. Devletlum demiş. Var onu da sen düşün. Ben artık pek geç kaldım. Şimdi üslup derken, üslup mühim derken, istemeyi bilmek kıymetlidir derken neyi kastettiğimiz birazcık olsun anlaşıldı mı? Anlaşılmadıysa son bir şey daha anlatayım. Sultan Mahmud Han bir gün Üsküdar'a çıkmış. Ahaliyle sohbet etmiş. Bir camide namazını kılmış. Atına binmiş. Gidecek, bir çocuk dikkatini çekmiş. Şirinlikler yapan güzel bir çocuk. Ona bir hediye vermek istemiş. İhsanda bulunmak istemiş. Gel bakayım evladım demiş. Çocuk yaklaşmış böyle hürmetle, tazimle. Buyurun hünkârım demiş. Şöyle kesesinden bir altın çıkartmış. Al yavrum. Çocuk alamam hünkârım demiş. Alamam deyince <laughs> padişah da şaşırmış, ahali de şaşırmış. Niye alamıyorsun? Al yavrum demiş. Niye almıyorsun? Efendim şimdi eve gideceğim. Bir ton soru soracaklar. Bunu kim verdi diyecekler. Nereden buldun diyecekler. Niye durduk yere? Yani bağışlayın ama ben alamam. Al evladım al demiş. Padişah verdi dersin. Ya ama efendim demiş hani bizimkiler padişahın verince bir tek altın vermeyeceğini bilirler. Ha demiş. Padişah çıkartmış. Keseyi uzatmış.